Herkese merhabalar. Sıcak Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle içi yumuşacık, dışı ağızda dağılan bu harika kurabiyeyi yapacağız. İlk olarak iç harcımızı yapıp soğumaya bırakalım. dört tane elmam var. Yıkayıp kabuklarını soydum. Rendenin iri tarafıyla rendeliyorum. Rendelemiş olduğum elmaları ocağa alıp pişirmeye başlıyorum. Bu aşamada biraz hızlı hareket edip hemen pişirmeye geçmeliyiz ki elmalar kararmasın. Biraz çevirdikten sonra bir bardak toz şeker ekliyorum. Elmaların bıraktığı suyu tamamen çekmesi lazım. Bu nokta harcın kurabiyeyi yumuşatmaması için önemli. Elmalar suyunu çekti ve güzelce pişti. Şimdi bir tatlı kaşığı tarçın ve bir çay bardağı kadar dişe gelecek şekilde doğradığım cevizleri ilave ediyorum. Biraz daha karıştırıp ocaktan alıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Sıra geldi kurabiyemizin hamurunu yapmaya. Bir paket yumuşamış margarini yoğurma kabıma aldım. Üzerine bir yumurta koyuyorum. Bir çay bardağı yoğurt ekliyorum. Yine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyip önce sıvı malzemeleri birbirine yedirerek karıştırıyorum. Margarini iyice mıncıklayarak homojen hale getiriyorum. Üzerine bir çay bardağı toz şekeri ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Bir su bardağı nişastayı da ilave ettikten sonra unu yavaş yavaş ekleyebilirim. Biraz un koyup unun üzerine kabartma tozu ve vanilyayı ilave ediyorum. Her zaman olduğu gibi unu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekliyorum. Ununu azar azar ekleyerek gördüğünüz gibi yumuşak ama toparlanabilir bir kıvam elde ediyorum. Ben toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Hamurumdan iri ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlıyorum. Bu şekilde birkaç tane hazırlıyorum. Bugün bu kurabiyelerin iki şeklini göstermek istiyorum.
Böyle bir kalıbım var. Aslında bu kömbe kalıbı. Hemen hemen hepimizin evinde vardır. Yoksa pazarlardan rahatlıkla temin edebilirsiniz. Hamurumu kalıba yerleştiriyorum. Elimle bastırarak inceltip kenarlara gelecek, hatta biraz taşacak şekilde yayıyorum. Ortasına elmalı harcımdan koyup ortaya doğru hamuru topluyorum. Yine hafifçe bastırıp ters çeviriyorum. Ben en çok bu şekli seviyorum ve yapıyorum. Ama evdeki mutfak malzemelerini kullanarak pek çok şekilde yapabilirsiniz. Hatta klasik poğaça şeklinde bile yapabilirsiniz. Kurabiyeleriniz ne çok ince ne de kalın olmalı. Kalın olursa hiç güzel olmaz. İnce olursa iç harcınız hamurdan taşabilir. İç harcını koyu kıvamlı yaparsanız hamurun yumuşamasını ve pişerken dışarı çıkmasını önlemiş olursunuz. Şimdi diğer şeklimizi yapalım. Bezemi tezgahta açıyorum. Bir rulet veya bıçak yardımıyla uçlara kadar gelmeden kesikler yapıyorum. Düz kısmına harcından koyup yuvarlıyorum. Uçlarını sıkıştırıyorum. Bu şekilde de çok şık oluyor. Dediğim gibi günlerce bayatlamayan bir kurabiye oluyor. Zaten bir yiyen bir tane daha yediği için bayatlamasına da fırsat kalmıyor. Tüm kurabiyelerime şekillerini verdim. Tepsiye dizdim. Şimdi yüz elli derecelik önceden ısıttığım fırına veriyorum. Kurabiyelerimizin hızlıca pişip kızarmaması için düşük ısıda pişirmemiz lazım. Yaklaşık yirmi dakikada kurabiyelerim pişti. on dakika ilk sıcaklığının geçmesini bekleyip üzerlerine pudra şekeri eliyorum. Tüm kurabiyelerin üzeri iyice kaplanana kadar pudra şekerini gezdiriyorum. Damaklarınızı şenlendirecek bu enfes kurabiyeyi sevdiklerinizle paylaşınca, beğenilerini de alınca keyfi daha da güzel oluyor. Uzun süre bayatlamayan bu kıyır kıyır elmalı kurabiyeyi deneyerek sizler de bu keyfi yakalamalısınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak yeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere.